Herkese selamlar. Bugün toplu bir kutu açılışı yapamayacağız. Çünkü ben kutuları öncesinde açtım. Fakat size toplu bir ürün gösterimi videosu yapacağım. DJI Osmo Pocket 3 için Ulanzi'den almış olduğum ürünleri sizlere göstereceğim. Peki ben bunların kutularını niye açtım? Çünkü ben daha önce bu videoyu çektim fakat tam istediğim gibi olmadı. Bu süreçte de kutuları açmış bulundum. Ama bir yandan konuşup bir yandan kutuları açtığım için o kısımları muhtemelen hiç kullanmayacağım. Sadece şimdi ürünlerin neler olduğunu size göstereceğim ve hızlı bir şekilde uygulanmış hallerine şöyle bir bakacağız ve DJI Osmo Pocket 3 için bana ne gibi esneklikler sağladı birazcık bundan bahsedeceğiz. Fazla vakit kaybetmeden hadi başlayalım. Öncelikle arkadaki en büyük kutuyla başlayayım. Burada gördüğünüz Ulanzi'nin SC02 isimli bir vantuzlu mount'u. Bu vantuzlu mount sayesinde ben Osmo Pocket 3'ü arabanın camına bağlayabiliyorum. Bununla beraber bir de şurada gördüğünüz tabii ki bir Magic Arm geliyor. Magic Arm'la beraber de çok daha pratik bir şekilde arabanın camına bu kamerayı bağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu Magic Arm'ın üstü şuradan da görebildiğiniz gibi NATO Rail olarak geliyor. Hatta arkasında sanırım şurada gösteriyordu, bir NATO Rail'imiz var. Üzerindeki alyanla da dilersek buradaki parçayı değiştirebiliyoruz. Fakat ben bu şekilde kullanıyorum. Hemen arkasından aslında kameranın birazcık daha korunabilmesi için şöyle plastik bir kılıf aldım. Neden böyle bir kılıfa ihtiyaç var? Kameranın zaten kendi kılıfı yok mu diyecek olabilirsiniz. Şu kullandığımız kılıf aslında. Fakat ben yine kamerayla beraber kullanmak için şöyle de bir demir cage aldım. Bu cage sayesinde kamerayı daha esnek bir şekilde arabaya bağlayabiliyorum. Şurada da daha net gözükecek. Bu cage de kamerayı olduğu gibi sarıyor ve kameranın üzerine kamerayı bağlayabilmek için bazı mount noktaları veriyor. Yani bağlantı noktaları veriyor. Dolayısıyla çok daha pratik şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu cage'de kullanmak için bir tane ışığımız var. Şöyle gösterdiğim bir tane ışığımız var. Şöyle yukarıya da göstereyim ikinci kameraya. Bu gördüğünüz ışığı da yine kameranın üzerine bağlayabiliyorsunuz. Bunlarla beraber yine bu vantuzlu mount'la beraber kullanmak için bir cold shoe adaptör aldım. Ben aslında bu adaptörü mount'a bağlıyorum ve mıknatıslı yapısı sayesinde hızlı bir şekilde kamerayı söküp takabiliyorum bu adaptör sayesinde. Bunu da kenara bırakıyorum. İki tane ürünümüz kaldı. Bunlar aslında birbiriyle beraber kullanılabilecek ürünler. Bir tanesi Ulanzi'nin yine Osmo ile beraber kullanabileceğiniz minik adaptörü. Bu aslında şu adaptörün yerine geçiyor. Şu adaptörün yerine geçiyor. Çünkü bu bana soracak olursanız çok büyük ve çok hantal bir adaptör. Bunun yerine bu adaptörü kullanabiliyorsunuz. Bununla beraber bir tane de küçük tripodumuz var. Şöyle <laughs> göstereyim. Gerçekten çok tatlı bir tripod. Ön kamerada da görebilirsiniz. PK08. Ve son olarak da bir tane çanta aldım. Çünkü bütün bu kullandığım ekipmanların hepsini DJI Osmo'nun kendi çantasına sığdıramamıştım. Dolayısıyla bu çantayı da almak durumunda kaldım. Şimdi gelelim bu ekipmanlar Osmo'nun üstünde nasıl gözüktü. Bir küçük film hilesiyle çantanın kendisini burada görebiliyorsunuz. Hemen çantayla başlayalım. Çantanın ben size model numarasını da söyleyeyim. PK04 olarak geçiyor. Pocket için geliştirilmiş bir çanta. Normal çantadan bir tık daha büyük. Normal çantada hemen şuradaydı. Yani şöyle baktığınızda normal çantadan Sanki %25, %20 daha büyük gibi bir durumu var. Dolayısıyla daha fazla malzeme alabiliyor. Malzeme kalitesi aşağı yukarı aynı. Hatta aynı bile diyebilirim. Sanki DJI'ninki biraz daha kumaş gibi hissettiriyor. Bu daha plastik ve daha suya dayanıklı gibi hissettiriyor. Ama herhangi bir sıkıntısını ben şimdiye kadar görmedim. Orijinal çantayı kenara bıraktıktan sonra hızlıca Pocket 3'ün kendisine geçebilirim. Şöyle adaptörüyle yere oturtalım. Çantaya başka koyduğum şeyleri göstereyim size. Bir yandan ışığı şuraya takalım. Ekstra adaptörünü buraya alalım. Mikrofon zaten şu an benim üstümde olduğu için tüyü de burada kalabilir. Çantayla başlayalım. Çanta burada da gördüğünüz gibi içi oldukça büyük. İçine Osmo'yu ve aksesuarlarını rahatlıkla sığdırabiliyorsunuz. Hatta her ihtimale karşı diğer tripodu da buraya koymuştum. Burada duruyor. Şöyle baktığınızda burada bir büyük gözü var. Kamerayı buraya koyabilirsiniz. Diğer tarafta kablolarınızı koyabileceğiniz bir alan var ve diğer ekipmanlarınızı, mikrofonlarınızı, ışığınızı, tripodunuzu ve batarya parçanızı buraya koyabiliyorsunuz. Aynı zamanda arkasında şurada iki tane ipi var. Bu iplerin arasından da gerekiyorsa bu çantayı kemerinize bile bağlayabiliyorsunuz. Böyle kullanışlı bir çanta haline gelebiliyor. Şimdi çantayı şöyle bir kenara koyalım. Şöyle minik bir şekilde açılabiliyor. Gayet de güzel. Ve bana soracak olursanız dengesi de gayet iyi. Kamerayı böyle koyduğunuzda hiçbir şekilde dengesi bozuk durmuyor. Cage'imizin adı pk-06. Şöyle gösterecek olursam, hatta şu kılıfı da şimdilik çıkarayım. pk-06. Bu pk-06 sayesinde kameranın üzerinde bir tripod yuvanız olabiliyor arkada. Çünkü şu extender'ı taktığınızda tripod yuvası kameranın altında kalıyor ve kameranın altındayken bu kamerayı arabada bağlamanız biraz zorlaşıyor. Alttan şu şekilde tutarak bağlamak biraz zor. Ama tam arkada olunca kamerayı çok daha rahat bağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada mıknatıslı iki tane dil var. Diller sayesinde de isterseniz bu cage'i GoPro aparatlarına da bağlayabiliyorsunuz. Çok kolay bir şekilde açılıyor. Şuradaki yandaki tırnağı açtığınızda şu şekilde açıp kamerayı içinden alabilirsiniz. Ben şimdilik almayacağım. Tekrar kapatacağım. Üzerindeyken gördüğünüz gibi ekran açılabiliyor. Hiçbir sakıncası yok. Tekrar ben kapatayım. Yan tarafta bir tane cold shoe adaptörümüz oluyor ve cold shoe adaptörünün yanında şu küçük çentikleri görüyor olabilirsiniz. Hatta şuradan göstereyim. Şuradaki çentikleri görüyor olabilirsiniz. Bu çentikler sayesinde bu diğer ekipmanları da buraya bağlayabiliyorsunuz. Diğer ekipmanlardan kastım bir tanesi bu ışık. Bir tanesi de benim aslında vantuzla beraber kullandığım bu Quick Release aparatı. Aynı bu şekilde kenarlarından bastırarak kurtarabiliyorsunuz. Gayet güzel, gayet kullanışlı bir ürün. Hemen altında dediğim gibi PK8 ve PK11'i görebiliyorsunuz. Şu adaptörle <laughs> kıyaslayacak olursanız neredeyse 3'te 1'ine düşüyor buradaki boy farkı. Yine kamerayı şarj edebiliyorsunuz. Altında bir tripod yuvanız oluyor ve tripodunuz böyle küçük olduğunda bunu kameranın altında bırakmaktan hiç çekinmiyorsunuz. Çünkü bu parça ve üzerine şuradaki tripodu koyduğunuzda Bunlar kameranın üzerinde devamlı duracak ürünler değilmiş gibi hissettiriyor. Çok fazla yer kaplıyorlar. O yüzden şu çok daha pratik geliyor bana. Benim de tercih ettiğim, kullandığım setup şu anlık bu. Bununla beraber dediğim gibi bir tane de kılıfımız var. Bu kılıfın da modelini hemen size söyleyeyim. pk-07 olarak geçiyor. Bu cage ile beraber kullanmak üzere tasarlanmış bir kılıf. Aslında kılıf şöyle bir şeffaf plastik, üzerinde Ulanzi yazısını görebiliyorsunuz. İki parça menteşeli bir yapısı var. Şurada gördüğünüz gibi bunu kameranın üzerine denk gelecek şekilde şöyle koyuyorsunuz. Arkadan da kapağını kapatıyorsunuz ve bu şekilde çantaya atabiliyorsunuz. Gimbal da bu sayede zarar görmeden çantada taşınabilir bir hale gelmiş oluyor. Şimdi yandaki ışığın modelini söylemedim bu arada. LM18 olduğunu söyleyelim ve hemen ben size buradaki mount'u ve adaptörü göstereyim. Evet, SC02 mount'umuz vantuzlu. Buradan basarak içindeki havayı boşaltabiliyorsunuz. Düz bir yüzeye yapıştırdıktan sonra herhangi bir kapakla gelmiyor. Normalde bu vantuzların bir kapakla geliyor olması çok daha pratik olur. Ama bunda gelmiyor. Çoğu zaman taktığınız yerde de bırakıyorsunuz zaten. Magic Arm'ını burada bu şekilde görebilirsiniz. İstediğiniz gibi yön verebiliyorsunuz. Ben de bunu genellikle şu şekilde kullanıyorum. Arabaya taktıktan sonra buraya kamerayı oturtuyorum. Yan tarafından mount edebiliyorum. Çok daha pratik, çok daha kullanışlı oluyor. Özellikle arabaya bağladığınızda. Çünkü şöyle düşünün. Yani arabanın camında şöyle duran bir şey. Tersten bağlamışım. <laughs> Özür diliyorum. Diğer taraftan bağlamam gerekiyordu. Kendime göre kurmaya çalışınca. Arabanın camında şöyle bir şey size çok daha rahat dönüyor. Şöyle taktığınız zaman zaten arabada nasıl durduğunun da görüntülerini şu an görüyorsunuzdur. Bu sayede kullanmak çok daha kolaylaşıyor. Eğer bunu istemezseniz, buradaki quick release'i istemezseniz bu aparatı buradan sökebilir ve az önce dediğim gibi bunu tekrar bu şekilde kullanıp aslında şu arkadaki mount'u da kullanabilirsiniz. Şöyle yaptığınızda direkt olarak arkadan da kamerayı bağlayabiliyorsunuz. Tabii ki diğer adaptörü kullandığınızda, yani bu ca22 isimli adaptörü kullandığınızda çok daha pratik oluyor kamerayı söküp çıkarması. Bu da çok zor değil. Yani kamerayı tutup şuradaki vidayı çevirerek şöyle alabilirsiniz kamerayı rahatlıkla. Ama bu aparat buradayken ben tekrar aparatı buraya takacağım. Bunlar bu arada her zaman yaptığınız işler değil. Yani bunları bir kere yaparsınız, iki kere yaparsınız. O yüzden şöyle tekrar bunu buraya koyup kamerayı buraya takmak bana çok daha pratik geliyor. Arabadan inerken de neredeyse tek hamleyle kamerayı şu şekilde alabiliyorsunuz ve çok iyi tutuyor bunu. Yani bunun çıkma ihtimali bence yok. Aynı zamanda bu adaptörün şöyle bir eğilme açısı da var. Yani ister böyle kullanırsınız, ister böyle kullanırsınız. İstediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Gayet güzel. Yani bu harcamalar benim Osmo'yu kullanma deneyimimi biraz iyileştirdi. Çünkü kamera kendi başına çok güzel. Kameranın kalitesi çok güzel. Ama gel gelelim bu tür ekipmanların eksikliği bunu bir yere bağlamayı zorlaştırıyor. Mesela ben ipini de burada bıraktım. Elde kullanırken özellikle ipi de kullanıyorum. Yani bu eksiklikler biraz yormuştu beni ilk aldığım zaman. Dolayısıyla bu ekipmanlarla beraber çok daha pratik bir hale geldi. Bu arada bunları satın almak isterseniz de Ulanzi'nin Türkiye distribütörü sanırım bikamera.com. Oradan daha uygun fiyatla alabiliyorsunuz dışarıdaki yerlere göre. Dolayısıyla benim aşağıya sizler için bırakacağım linkler oradan satın alabileceğiniz linkler olacak, bilginiz olsun diyorum ve umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Zaten Samsun'a bu Tesla ile gidip geldiğimiz videoda ben olduğu gibi bu setup'ı kullandım. Bu setup'ın da fotoğrafını şeyde paylaşmıştım, Instagram'da paylaşmıştım. Nasıl olduğunu, nasıl gözüktüğünü. Dolayısıyla ben bu setup'ı kullanmaktan memnunum ve bu videoyu çekmek için aslında arabadan söküp buraya getirdim. Dolayısıyla şimdi işim bitince tekrar arabaya götüreceğim ve yerine bağlayacağım ve umuyorum bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse ve şimdiye kadar beğen butonuna basmadıysanız beğene basabilir. Henüz kanala abone olmadıysanız kanala abone olabilir ve bu ürünlerle alakalı yorumlarınızı aşağıya bırakabilirsiniz diyorum. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.